Evet, Çanakkale'de bir gün. Her zaman olduğu gibi İngiliz gemiler Boğaz'ı geçmeye çalışırdı ama Türkler izin vermiyordu. İzin vermiyordu. Sonra İngiliz gemisi yavaş yavaş ilerledi ilerledi. Nişan aldım. Ateş etti ve mermi tam üste geldi. Türkler her zaman ateş mevzilerine girmelerini bekliyordu ve bir kere daha ateş ettiler ve denize düştü. İngiliz gemilerindeki bir sürücü çarpılarak öldü ve bir sürücü de sonra yavaş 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 ilerliyordular. Ondan sonra savaşı kazandılar. Tüm gemiler battı. Fakat Türk Mustafa Kemal Atatürk dedi ki Mustafa Kemal Atatürk dedi ki bizim kaç tane mayınımız var dedi. Onun yardımcısı ise dedi ki yirmi altı yirmi yedi mi yirmi sekiz mi ne, o aralarda bir veya yirmi beş tane mayınımız var paşam dedi. Mustafa Kemal Atatürk de hmm, tamam o zaman hemen işe başlayın. O mayınları hemen alın ve denizlere teker teker dökün. Ama çok sessizce ve motorları dört kilometre derinliğe gömün. Çok sessizce. İnşallah başarırsın. Hadi koçum. Onda yardımcısı dedi ki tamam komutanım. Bir dakika, iki dakikaya hazırlanmış oluruz dedi. Kemal Atatürk tamam dedi ve dedi ki Allah'ım çok tehlikeli bir görev verdim. İnşallah zarar görmeden başarırlar dedi Mustafa Kemal Atatürk ve hemen hazırlandılar. Ve mayın dolu gemiye bindiler. Ve hemen hazırlandılar ve yola koyuldular. Yanlarına birkaç tane daha asker almıştı.
Ve buradan çıktılar, gidiyorlar. İngiliz gemileri oradayken dedi ki dört kilometrelik sessizce indirin dedi. Ve yavaşça indirildiler. Ondan sonra cama ilerlediler. İlerlediler. Hadi dört kilometrelik aşağı indirin. Ve onu da indirdiler. İngiliz gemileri fark etmeden hemen hemen mayınları dolduruyorlardı. Ve görev tamamlanamadı ve birazcık da mermi mayınımız vardı ve buraya da koydular. İngiliz gemileri birazcık daha yaklaşıp bir mayın daha koydular. Koydular. Etraf mayınla doluyordu ve yavaş yavaş İngiliz gemilerin dibinden geçtiler ve buraya da koydular. Tam tamına bu kadar mermi mayın koyulmuştular, koymuştular. Komutanı uyuyordular ve hemen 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 gelip burayı da koydular. Mayınlar hala vardı. Mayınlar bit dök dök bitmiyordu. Buralara da koydular. Ve hemen İngiliz gemileri tam buraya bakarken Türkler son anda çektiler gemiyi. Ve yavaş yavaş Türklerin yanına, yakınına da mayın koydular. Ve buraya da koydular. Buraya da koydular. Her yer mayın dolmuştu. Ve İngilizler hala Türkleri fark etmemişlerdi. Türkler buraya da gelip koydular.
Koydular. Ve Türkler her yere mayın koymuşlardı ve mayınlar tamamdı. Ee, ve İngilizler buraya çevirdiler. Tam yakalanırken Türkler kendi kayalarına gel geldiler ve hemen indiler. Bu adamlar yerlerine geçtiler. Geçtiler ve Mustafa Kemal Atatürk ise görevi tamamladınız mı? Evet komutan, evet paşam, tamamladık. Aferin, aferin. Büyük bir cesaretle sizi ödüllendiremem. Çünkü ödüllendirmenize gerek yok paşam. Biz görevimizi yaptık dedi. Ve yarın sabah alınca İngilizler ateş etmeye başladılar. Birkaç asker ölmüştü ve bir ateş daha ve birkaç kişi daha ölmüştü. Ve bir, bir tane daha hmm, bir tane daha ve Türk, Türk bayrağı yere düşmüştü. Alttaki biri fark edip tehlikelere karşı yukarı çıkıp hemen Türk bayrağını kaldırdı ve Türk bayrağını yanında durdu ve ve Türk bayrağı yine düşüyordu. Adam ölüyordu ve Türk bayrağını kaldırdı, sabitledi ve öldü. Sonracığıma geldiler. Boğazı tam geçerken mucize mayınlar vardı ve mayınlar onu patlatmıştı gemiye. Mustafa Kemal Atatürk dedi ki evet aslanlarım, sıra bende, ateş! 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 Ateş!
Ve komutan dedi ki tüm zırhları geri çekin. Gülle gibi yağmur yağıyor dedi ve bir ateş daha ettiler. Ve ner çoğu mayın patladı. Ve İngilizler geri çekilip gittiler. Yani kazan taraf bu Türkler. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonra üçte veya dörtte atmaya karar veriyorum. Çünkü atamıyorum ikide, iki buçukta. Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.